Bunlar ağaca yapışık bir mantardı. Bu da yerden bitme kökü var. Artık ağaçta mıydı kökü sapı bilmiyorum. Bunların ikisi yan yanaymış. Böyle saplı. Bunlar da ağaca yapışık ağaç mantarı. Hangisi daha yararlı bilmiyorum. Reji mantarı olarak biliyorum şunları, küçüklerini. Ama bu da ağaca yapışık olan. O da mı reji mantarı onu bilmiyorum. Çok faydalı, kanseri önleyen bir mantarmış. İşte böyle yararını internetten bakıp öğreneceğiz.